Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim. Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum.
Şimdi bugün günlerden 8 Aralık 2020
Sessizce durup usulca sokulmak varken, tut kendini yüreğim diyorum.
Cumartesi. Dada köyünden de küçüklere doğru melki toplayarak gideceğiz. He? Tamam, melki topluyoruz, melki. Şimdi bir melki nasıl bulunurmuş?
Var ya.
He. Şimdi önce şuradan yola dalalım.
He?
Önce bir yola dalalım şuradan.
Gidiyorum hadi.
He. Evet. Arazi şartlarına göre.
He.
Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor.
Sayın seyirciler, evet gol oldu burada. Gol, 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 gol. Melkilere bak, melkilere, melkilere. Bak, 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 şunlara, şunlara, şunlara.
Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Melkilere bak, melkilere. Bak, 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 bak.
He, topla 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 topla.
Şöyle.
He.
Bak, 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 bak. Şunları topla şöyle.
Topla topla topla. <laughs> He.
Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle toplayalım şunları.
Böyle bak ya.
He.
He.
Şöyle toplayalım şunları.
Bir tanesi gibi.
He.
Minnacık.
Şöyle bak, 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 melkilere bak, melkilere.
Durmuyor deli yüreğim.
Şöyle topla.
Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere
Şimdi biz Dursun Bey'den Dada'da ineli aşağı yukarı bir saat oldu. Daha henüz melkiyle tanışamadık, görüşemedik. Ama inşallah bundan sonra kendi mıntıkamıza geldiğimize göre herhalde çeftemizi yapacağız gibi geliyor bize. İçimize öyle bir şey doğuyor.
Evet.
Evet hocam, ne diyorsun sen bu hususta?
<laughs> Şimdi şurası biraz gürçelekler kalkmış görünüyor.
<laughs> Şöyle bakalım bakalım.
Ben kamerayı tutayım, sen oraya bir bak.
Şöyle, şöyle itinayla.
He. Şimdi Sayın Sadıcım özenle bürçelekleri kaldırıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, evet, evet sayın seyirciler.
Evet.
Evet, işte beklenen an geldi.
Evet.
Evet, şahane güzel bir melki. Şimdi huzurlarınızda Mustafa Sadıcım onu özenle parmaklarının arasına alıyor, incitmeden belini ve <laughs> törenle <laughs> kaldırıyor ve <laughs> poşetine atacak şimdi.
Şöyle öpüyor. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, poşetini kendisine uzatıyoruz. <laughs> Evet, poşetini, evet, özenle poşete yerleştirdi belki.
Bundan sonra bulursak yine beraber oluruz.
Evet, bundan sonra, evet, şimdi başka şey merkeze bağlanıyoruz şimdi.
Az sonra. Şimdi reklamlardayız. <laughs> Ali sahnedeyiz şimdi.
<laughs> Evet, ne yapıyoruz şimdi?
<laughs> Baş üstüne.
Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.